Yaklaşık bir aydır uykuda olan altcoin'ler sonunda uyandı. Uzun süredir belirli bir yükseliş trendine girmeyen altcoin'ler bu hafta itibarıyla yatırımcılarına kazandırmaya başladı. Belirli kripto paralar hariç yukarı yönlü hareket göremediğimiz piyasada birçok coin yeniden canlanarak bu durgunluğa son verdi. İşte bu haftanın en çok yükselen kripto paraları. beş numara Shiba Inu, dört numara Toncoin, üç numara Pepe Coin, iki numara Hedera Coin ve bir numara sürpriz yükselişiyle Thorchain.